Citroen C beş Aircross'larda kemer tokası oturduğunuz, oturduğunuz zaman rahatsız edebiliyor. Şimdi ben burayı hallettim, burayı yaptım, içeri attım. Şimdi sıra bunu atacağım. İşlem aslında çok basit, çok kolay. Şimdi onu göstereceğim. Koltuğu öne çektim. Önce bu gördüğümüz kapağı çıkartacağız yerinden. Bunun bir burada vidası var. Bir de hemen arkasında vidası var. Çıkartalım bakalım. Bunu buradan çıkardık. Bagajı kaldırın bence, arkadaki tüm kapakları falan. Bunu buradan daha rahat sökersiniz. Bunu da buradan çıkardık. Şimdi bunları aldığınız zaman nerede? Öbürü de bir de üstünde kalmış. Neyse çıkart. Bu arkadaşı buradan alıyoruz. Bunun bir tırnağı var. Bu kapağı yerinden çıkardık. Bakın. Bu kemer aşağı tam inmiyor. Çünkü saç kılını da al şuradan. Şu görmüş olduğunuz tırnağa takılıyor. Bu buraya çarptığı zaman inmiyor. Bu tırnağı geri iteceğiz. Bunu bir pense yardımıyla birazcık geri ittikten sonra çekiç yardımıyla da tamamıyla geri iteceğiz. Şimdi penseyle biraz kastırdım. Tam gitmiyor geri. Çekiçle Çekiçle tamamen geri gittiğinde bu arkadaş hop gitti aşağı. Hemen şöyle kaba taslak göstereyim. Kemer aşağı gidince ne oluyor biliyor musunuz? Bunu bir geri çekelim koltuğu. Bu kemer tokaları aşağı gidiyor. Bay bay. Elinize çıkarmanız gerekecektir. Kemer takacağınız zaman bir tırnak atarak çıkartabilirsiniz. Çözüm bu.